Oynanmaması gerektiğini anlatıyorum. Bakın şimdi WePlay'i herkes duymuştur. Köstebek kimle çok ünlü veya Uzay Vampir Köylüyle. İşte gidiyorsun öyle giriyorsun, oyun hüsran. Yani bildiğimiz hayal kırıklığı. Dünyanın en büyük hayal kırıklığı gibi oyun ya. Gidiyorsun millet küfür ediyor. Bilmem nereni bilmem nereni yapayım diyor. İşte ilk hayal kırıklığı bu oluyor. Genelde herkes ilk yüklediğinde köstebek kime girmiştir. Ee, ben vampir köylüye girdiğimde işte veletler böyle ben oda sahibiyim size atarım şuna oy verin gibi şeyler yapıyordu. Yani ben de buna çok sinir oluyorum. Sürekli kendi odamı yaratıyorum. Ama böyle diğer veletler gibi ben oda sahibiyim benim istediğim oy verin gibi şeyler yapmıyordum. Yani ben direkt istediğinize verin ama ben kimseden şüphelenmiyorum gibi konuşuyordum. Bir gün babamgilin yanında oynuyoruz böyle kuzenler, amcam falan var. Amcalarım var böyle. Kuzenlerle oynuyoruz, tamam mı? İşte bir tane çocuk başladı ana avrat sövmeye kuzenime. Ben de o çocuğa, o çocuk kuzenime, ben o çocuğa, kuzenim o çocuğa falan işte. Bir girdik kavgaya. Adres falan istedi. Çocuk da bizle aynı şehirde yaşıyormuş. Bu arada Denizli'de yaşıyorum. İşte harbiden geldi yani. Ama geldi dediğimiz adam çıktı ya. Çocuk. Yani bildiğimiz çocuk sesiyle kavga ettik. Ama adam çıktı işte amcam gibi falan özür dilediler. O adam falan da özür diledi. Bitti kavga böyle. İşte böyle oyunlar oynarken çok dikkatli olmalı ya. Aga mesela yüklediğinizde hemen hüsrana giriyorsunuz ya. Oyun bok gibiydi aga. Harbi diyorum. Ama çok eğlendim. İlk yüklediğimde çok eğlendim ama bok gibi işte. Şimdi ne diyeceğimi bilemedim oyun hakkında. Neyse işte Köstebek kimi de anlatayım. Köstebek kimde de böyle kelimelerin içini başka bir şeye benzetiyorlar. Mesela bir keresinde e, kelime tür sözcüğü, yani oturun sözcüğü yemekti, tamam mı? Bana cacık çıktı. Kimi şö ben köstebek değilmişim. Çoğu kişi de o var zaten. Bir kişi köstebek oluyor. İşte bu salaklar ne yaptı biliyor musunuz? E, cacığı anlatırken başka bir şeye benzetti. Onun içine bilmem ne koyuyoruz, onu doğruyoruz dedi. O şeyi salatalığı ona benzetti işte arkadaşlar. İşte sonra bir tane oda sahibi çıktı işte çocuğu attı. Oda sahibine falan teşekkür ettik. Çocuk rapor etmiş bizi sebepsiz atmaktan dolayı. Yani bu WePlay'da hemen amına koyayım arkadaşlar özür dilerim. Adamı oyundan banlamış, bir hafta falan oynayamamış köstebek kim. Ben de bu aralar Uzay Vampir Köylü'ye sardım ama ablamla oynuyorum şimdi. Kendim oynayınca sürekli veletlere denk geliyorum. Yaşım on beş olarak girmeme rağmen hala veletlerle denk geliyoruz ya.
Onun yerine aga bir büyük yaş girin, daha olgun insanlarla oynayın. Ama sesinizi kalınlaştırmayı unutmayın, yoksa velet zannedip atıyorlar sizi oyundan. Neyse arkadaşlar. Siz siz olun, bu gerizekalı oyunlara kanmayın. Valla oyun güzel. Görünüşü güzel lan. Dışından görünüşü güzel. İçi bok gibi oyunun arkadaşlar ya. Neyse ama eğlendik mi eğlendik. Güzel sövüyoruz birbirimize. He, eğer böyle küfür yemeyi seviyorsanız girebilirsiniz oyuna ya. Tabii ki de. Yani küfür yemeyi seviyorsanız girebilirsiniz. Hayır, sesli sohbet oyunları her zaman böyledir yani. Türkiye'de ise özellikle. Mesela bunu yurt dışında da oynuyorlar. Adamların ağzından kötü kelime çıkmıyor. Hani reklamlarda köstebek kim? Yani WePlay'in reklamlarında genelde köstebek kim oluyor ya. Orada animasyon karakter var. O konuşuyor. Sen konuşuyorsun, animasyon gibi ses çıkıyor zannediyordum ben. Yükledim işte, kendi sesimi duymaya başlayınca birazcık hüsrana uğradım. Bu arada dört kişi altı kişi de oynanıyor. on kişi oynanıyor. Ee, şimdi e, Vampir Köylü'deydi. Şöyle bir şey var. Ben eskiden Vampir Köylü'de on kişi oynanıyor zannediyorum. Zaten öyle oynanıyor. Oynanıyordu. on kişi oynanıyordu. Sonra işte yeni yüksek enerjili yanış gibi şeyler çıkmaya başladı. Yüksek enerjili oyun veya çok kişili falan. İşte çıktı on iki kişilik. Ama o çok yüksek enerjili oyunda ve kaz ördek modunda arkadaşlar her şey var böyle. Yani sadece vampir ve köylü yok, böyle mühendis var, belediye başkanı var. Neyse. İşte oyun bayağı sarıyor ama bir yerden sonra uzay vampir köylü bayağı sarıyor. Özellikle vampir sen. Yani bazen ben küfür ediyordum oyunda. Mesela ana bacı karıştırmadık mı biz arkadaşlarla? Biz genelde onu arkadaşımla oynuyoruz ya da ablamla. Akşamları ablamla, sabahları arkadaşlarımla. O da hafta sonu, hafta içi okul var ya. Okul bana engel oluyor her şeyimde bak. Oyunundan tut her şeyine. O kadar her şeyi bak. Oyunundan tut yemeğine ya. Yemek cidden ha, bizim içeriz de yetmiyor arkadaşlar. Ya evet, konu nereden nereye geldi ha. İşte şimdi böyle WePlay yüklerken öyle kafanıza uydurmayın. Animasyon gibi karakterler yok arkadaşlar. Kendi karakteriniz var. Kendiniz konuşuyorsunuz ya. Valla ben ilk yüklediğimde Köstebek kimi çok sevmiştim. Millete laf atıp duruyordum. Abilik yapıyordum. Genelde sekiz dokuz yaşlarındaki çocuklar çıkıyordu. Ben de lan ben on beş yaşındayım hayırdır falan diyordum. Döverim diye tehdit ediyordum salak gibi ya. İlk yüklediğimde harbiden çok gerizekalıyla karşılaştım arkadaşlar. Mutlaka size yüklediğinizde illa karşılaşacaksınızdır. Birçoğunuzda var. Şimdi bir de onun çakması çıkmış arkadaşlar, top top diye. Top topa ben gay gay diyorum. Neyse boşverin.
İşte. Ya arkadaş şimdi bu WePlay gibi sesli sohbet oyunlarında birazcık risk de var ha. Cidden adres istiyorlar, veriyorsun, cidden geliyorlar. Yani ve adres veriyorsunuz ya, direkt geliyorlar veya telefon numarası veriyorsunuz ya, direkt arıyorlar. Yani sapığı, sapığı da var lan oyunda. Sapık da var. Böyle birbirlerine yapışıyorlar. Evet, bu kadardı. Kendinize iyi bakın. WePlay'dan kaçınma bunu. Videoyu beğenmeyi unutmayın.